Onun haricinde bu seremoniyle ilgili hemen hızlı bir şekilde bir seremoni yapacağız. Bugün her zamanki gibi yani bir sonraki turum bitti ya ne zaman olacak ne bitecek diyene kadar hemen bir şey hazır bir şey. Kim gelmişse onları göndereceğiz. O yüzden eşleşmesi zaten bizim pistteki arkadaşlar takip edecek. Bu arada bayramları iptal ettik. Bayram olanların hepsi direktman bir sonraki
Çok çok önemli bir ikazda bulunmak istiyorum arkadaşlar. Dün tanıklık ettim. Pistin üzerinde bulunan ufak tefek çakıl.
Ben Özge, 28 yaşındayım. Bir senedir profesyonel olarak drift yapıyorum. Küçüklüğümden beri vardı zaten bir merakım. Hani zaten araç servisimiz var. Hani hep aşikarım her şeye. Böyle bir ilgim var, bilmiyorum ben. Yani içten gelen bir şey bu. Güzel bir şey tabii ki ama tabii kadınlarımızı daha çok görmek isterim. Yani çok daha güzel olur. Kadınların olduğu bir sporlarda her şey daha değişik, daha farklı oluyorlar genelde. Gurur verici bir şey. Bence çok da eğlenceli yani. Zor ama güzel. Yani biraz zorlanıyorum ama işte elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Ya inşallah kendimi daha ileriye taşıyıp tabii yurt dışındaki yarışlara gitmek. Buradaki imkanlarımız biraz kısıtlı. Bu yüzden hani yurt dışında yarışa gitmeyi çok istiyorum. Hedefim o yönde şu anda. Kadınlarımıza özellikle bu sporla ilgilenmelerini, eğitim almalarını öneriyorum. Kesinlikle çok güzel bir spor ve yapılmayacak hiçbir şey yok. Kas gücü değil, kesinlikle antrenman ve yetenekle alakalı. Erkekler yapıyorsa biz de yaparız.
Bu konulardan sonra da benim neden spikerlik yaptığımı, yarışmadığımı anlamışsınızdır.
Sokaklarda yapıyordum. Ondan sonra bunun yanlış olduğunu anlayıp tabii annemin arabasını kaçırıyordum falan filan. Sonra ailecek işte yanlış olduğunu annemle karar verdik. Daha sonra böyle bir spor olduğunu gördük. Yarışları izlemeye gittik. Ben de hani baktım tam istediğim şey bu. Daha sonra yarış arabası yapmaya karar verdik. Daha önce drifte başlamadan önce kiraladım, yapabildiğimi gördüm ve daha sonra yarış arabamı hazırladım. Yaklaşık 2 senede bitti. Şu anda 600 beygir gücü var. Yani hayallerime ulaştım ama daha büyük hayallerim de yurt dışında ülkemi temsil etmek. İlk yarışımda 5. oldum. Dediğim gibi kiralık arabayla yarışa girmiştim. Araba bana ait değildi. Ona rağmen kısa bir süre içinde arabayı tanıdım. O yarışta çok iddiam yoktu. İlk yarışım olduğu için tecrübe kazanmaya çıkmıştım. 5. oldum. Bu yarışta iddialıydık fakat yurt dışından motor sipariş etmiştim. Motor gelmedi. Biz de daha önce takım arkadaşımın yarıştığı ve Ömrü bittiği bir motoru koydum. Zaten sorun çıkacağını biliyorduk. Şu anda da motorun piston vuruyor. O yüzden biraz daha kısık ayarda, biraz daha soft ayarlarda antrenman yapıyorum. Yarışa girmeye hak kazandım. Hedeflerim yurt dışına çıkıp daha sonra zaten motorumu, istediğim motoru aldım. Topladık, şu an dükkanda hazır. Bu yarıştan sonra ikinci yarışta, bu sezonun ikinci yarışında RB30 LED motorumu koyacağım. 3000 cc. Şu an üstündeki RB25 merak edenler için. Ama bitik bir motor olduğu için zaten bilerek koyduk. Amaç bu yarışta görünmekte. Sokaklarda yapmayın. Onun dışında, çünkü şimdi siz sokaklarda yaptığınızda driftin adı kötüye çıkıyor. Kötüye çıktığı için şimdi ben drift pilotuyum deyince mesela insanlar sokakta mı falan diye soruyor yani. Böyle saçma şeylerle karşılaşıyoruz. Piste gelebilirsiniz yani. Burada rakip oluyor. En azından kendinizi kontrol edebiliyorsunuz. İstediğinizi vurun, kırın. Kimseye bir şey zarar gelmiyor. Ne oluyorsa ertesi gün gidiyorsunuz, garajında düzenleyip tekrar çıkıyorsunuz piste zaten.
Tamam.
Ben söyledim oraya.
Hissettirdi. Enis bu sefer yarışa düzgün bir şekilde gelebildi. Bakın 10 milyon TL sıfır çizdi az önce.
Uğur Soylu. Okan Çapkın'ı görüyoruz. Bitrix'en sponsorluğunda mücadele edecek.
Evet, Ege Bilaloğlu 23 37 ritmiyle E36 325 Pro, bu E36 M3 Turbo. 500 beygirimiz 500 beygir şu anda. 7 hızı daha fazla.
Bu arada Özer Mehmetoğlu'yla Kemal Soylu'nun dansını. Şampiyonanın tek kadın pilotu Özge Kılcı için geliyor alkışlar. Bravo Özge Kılcı, o da seyirciyi selamlıyor. 03 kapı numaralı turuncu renkli aracıyla.